Başkanım.
Alabilirsiniz.
Hayırlı eylesin.
Şöyle geri gelin arkadaşlar.
Biraz geri gelseniz olur mu?
Boşaltalım burayı arkadaşlar. İş olmayan biraz uzakta beklesin.
Ülkemin güzel insanları, dili, dini, mezhebi, siyasi görüşü ne olursa olsun vatanımın değerli tüm yurttaşları, malumunuz üzere G yirmi zirvesi ve küresel güçlerin dayadığı sözde küresel iklim krizi safsatası ile birlikte ülkemizde içine alan ve ne hikmetse tıpkı bir D S Ü dayatmasıyla yapılan aşılama ve kısıtlamalar gibi iklim yasası adı altında bir kriz ile karşı karşıyayız. Karbon ayak izi, akıllı şehirler, tarım, seyahat ve ekonomik konuları içine alan bu yasa geri dönüşü olmayacak hasarlar verecektir. Bu nedenle yeni dünya düzeni, küresel güçler talebi olan iklim yasasını protesto amaçlı yol arkadaşımla birlikte on iki günde İstanbul'dan Ankara'ya yürüyerek farkındalık oluşturmaya çalıştık. Bu yürüyüşü bizlere çok hatıra ve izler bıraktı. Güzel ülkemin güzel insanlarıyla, doğasıyla, toprağı ve üretken çiftçileriyle sıcak sohbet ve diyaloglarımız oldu. Bu vesileyle yürümemize bize kolay kılan Rabbime şükür ederken bizleri yalnız bırakmayan, gerek sosyal medyada gerek telefonlarla arayan ve desteklerini esirgemeyen tüm gönül ve fikir birliği olan dostlarıma teşekkür ediyorum. Basın açıklamamızda haberdar olup bizleri yalnız bırakmayan kardeşlerime ayrıca teşekkür ediyorum. Türkiye Cumhuriyeti Meclisi'nin önünde egemenlik kayıtsız şartsız milletindir düsturu ile ülkemizin geleceğini bir avuç küreselcinin dayatmalarına teslim etmeyeceğimizi beyanla, demokratik yollarla tüm haklarımızı savunmaya devam edeceğimizi bildiririz. Son olarak iklim yasasının meclise gelmeden iptal edilmesini ve partiler üstü olan bu anlayışla buna hayır denilmesini ülkemiz için, milletimiz için adına talep ediyoruz.
Bu eylemin neticesinde devamı olarak on beş Ekim'de İstanbul Saraçhane'de halk adına, millet adına, ülkem adına mitingimiz olacak. Tüm vatandaşlarımızı siyasi görüşü ne olursa olsun mitinge davet ediyorum. Her şey ülkem için, her şey insanlık için, her şey gelecek için Allah'a emanet olunuz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Arkadaşlar, az önce Elazığ'da bir yakınım kalp krizinden vefat etti haberi geldi. Şu an onun üzüntüsü içerisinde biraz maalesef sinir ve öfkeliyim. Neden diyeceksiniz? Evet arkadaşlar, yapılan aşılar Türkiye'de kalp krizi fırtınası başlatmıştır. Soruyorum burada Fahrettin Koca'ya. Allah korkun yok mu senin?
Yok.
Yok mu senin?
Yok.
Bu kadar insan kalp krizinden ölürken neden bir açıklama yapmıyorsunuz? Kalkmış dün ondan sonra itiraf ediyor ağzıyla. Ondan sonra dayatmalara boyun eğmeyeceğiz. Demek ki dayatmalara boyun eğdiniz, bu milleti aşıladınız. Yazıklar olsun sizlere diyorum. Allah'a emanet olun hepiniz diyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Ayağınıza sağlık. Büyük fedakarlık yaptınız. Yaptınız. Kendinize cesaret gösterdiniz. Hepimiz için yürüdünüz. Ayağınıza sağlık.
Çekmeye çalışıyorum.